Evet, şimdi geçtiğimiz hafta otomotiv sektöründeki rakamlar açıklandı. Derneğiniz rakamları açıkladı ve pazarda Mart ayının özellikle son dönemin en yüksek satış adedini gördük. Ama biz bir yandan işte hep faiz oranlarını konuşuyoruz. Bir yandan kredi musluklarının kısalmasını konuşuyoruz. Buna rağmen Mart ayında en yüksek satış rakamı elde edildi. İsterseniz buradan başlayalım. Yani Mart ayında ne oldu da biz bu derece yüksek bir tempo gördük?
Şimdi aslında ilk çeyreğin tamamına bakmak lazım. Sadece Mart ayına değil. Baktığınızda ilk çeyrekte oldukça iyi bir kapanış oldu. Mart ayı özeline gelirsek sanıyorum birkaç şey birden oldu Mart ayında. Bir tanesi genel bir araç fiyatlarına bir zam geleceği düşüncesi oluştu diye düşünüyoruz biz sektör olarak baktığımızda. Böyle durumlarda genelde yani otomobil alma fikri varsa biraz erkene çekilebiliyor. Müşteriler biraz daha belki Nisan'da Mayıs'ta düşünecekken onu biraz Mart ayına sıkıştırmak istediler. Hani gelecek zamlardan etkilenmemek için diye düşünüyorum.
Bu kurdaki artıştan kaynaklanan bir şey mi?
Kurdaki artıştan kaynaklıydı. Çünkü ne zaman kurlar artarsa bilinir ki takip eden günlerde otomobil fiyatlarına zam gelecek kaçınılmaz olarak. Önemli etkilerinden bir tanesinin bu olduğunu düşünüyoruz. Tabii bunun dışında mobilite ihtiyacı artık Türkiye'nin büyüyor biliyorsunuz. Yani nüfusumuz 85 milyon. Yani böyle büyük bir nüfus içerisinde 1000 kişiye düşen otomobil sahipliğine baktığımızda Avrupa'nın oldukça gerisindeyiz. Neredeyse yarısındayız ortalamada. Bu mobilite ihtiyacının hala devam ettiğini de gösteriyor. Yani hem kişisel kullanım amaçlı hem ticari kullanım amaçlı mobilite olmadan yaşamınızı devam ettirme şansınız yok. Bunların dışında bir de yaşlı araç parkı bir faktör. Yani şu anda yaklaşık 22 milyon civarında bir araç parkımız var ve ortalama olarak da çok yüksek araç parkımız yaşlı.
Ve gittikçe de bu yaşlanma artıyor her sene.
Gittikçe de yaşlanma artıyor ama doğal olarak ne oluyor? O eski araç sahipleri artık bir yerden sonra otomobillerini değiştirme ihtiyacı duyduğu için bu da pazarı bir şekilde hala beslemeye devam ediyor. Şu anda gözlediğimiz bu üç temel faktör sebebiyle Mart ayı iyi kapandı diyebiliriz.
Peki şimdi siz yaşlı araç demişken tabii hep tüketicide bir teşvik gelir mi? İşte hurda araç teşvik gelir mi?
Evet.
Mecliste teklif yapıldı ama meclis gündeminde taşınmadı maalesef. Dolayısıyla bu beklenti hala devam ediyor. Bu araçların yenilenmesi için bu teşvikin getirilmesi gerektiğini düşünüyor musunuz? Yoksa başka bir teşvikle bu araçlar, yani yaşlı araç parkı yenilenmesi mümkün mü Türkiye'de?
Şimdi sorunuza birkaç başlıkta cevap vermem lazım. Öncelikle gerekiyor mu dediniz. Ona oradan başlayalım. Kesinlikle gerekiyor. Neden? Bu yaşlı araçlar eski teknolojilere sahip. Ve birkaç tane farklı aslında zarar veriyor bize. Bir tanesi ekonomik zarar. Biliyorsunuz yakıt tüketimi olarak eski teknolojiler maalesef çok verimli değil. Bir tanesi çevresel zararlar. Bunlar daha fazla biliyorsunuz karbondioksit salımı yaptığı için çevreyi kirletmekte. Bir tanesi de güvenlik zararları. Yani bu eski teknoloji araçlardaki güvenlik seviyesiyle yeni çıkan teknolojileri kıyaslayamıyoruz bile. Hem sürücü güvenliği için, yolcu güvenliği için hem de yaya güvenliği açısından baktığınızda bu üç başlıkta kesinlikle artık bu yaşlı araç parkını gençleştirmemiz gerekiyor. Yani net. Peki bir teşvik olur mu, beklentiniz var mı diye sordunuz. Şimdi buna cevap verirken de bugün ÖTV baremlerini biliyorsunuz yaklaşık 3 yıl oldu, güncellenmiyor. Bütün artık o baremdeki en alt şeye giren, vergi dilimine giren otomobiller bile %80'lik banda geldi, dayandı. Ama hala bir güncelleme söz konusu değil. Yani sanıyorum genel olarak pazar hızının fena gitmediği düşünülüyor kamu tarafından. O yüzden bir ihtiyaç hissedilmiyor. Şimdi böyle bir ortam varken, ÖTV baremleri dahi güncellenmezken hurda teşviği çıkar mı? Hiç ihtimal vermiyorum. Yani çok net söylüyorum. Çünkü eğer bir şey yapılacaksa önce ÖTV baremlerinin mi güncellenmesi gerekiyor? İşte BDDK'nın banka kredi baremleri var. Onlar da güncellenmiyor biliyorsunuz.
O da nereden baksanız yaklaşık 3 senede güncelleme galiba.
O da uzun bir süredir güncellenmedi. Şimdi tüm bunlara baktığınızda <clears throat> bunlar yapılmazken yani hurda teşviği çıkması bugünkü ortam için gerçekçi beklenti olmaz diye düşünüyorum. Keşke olsa ama ben sanmıyorum kişisel olarak.
Peki şimdi tabii sorularımız çok fazla ama siz zaten cevaplarınızdan bizim sorularımıza pas atıyorsunuz.
Evet.
<laughs> Şimdi dediniz ki yani ÖTV'de güncelleme bir süredir yaşanmıyor. Ama sizin de bizzat 3 sene önce açıklamanız vardı. Tam 3 sene olmasın, 3 sene yaklaştı galiba o açıklama. ÖTV'yi sıfırlama önerisi yapmıştınız. 10 yıl içerisinde ÖTV sıfırlanmasına yönelik bir projeksiyon hazırlanmıştı.
Evet. Evet.
Fakat aradan geçen sürede dediğiniz gibi ÖTV'de en ufak güncelleme olmadı ve şu an Türkiye'de içten yanmalı motor sahibi araçlarda en düşük ÖTV oranı %80 oldu. Gelinen noktada peki bu konuda bir hani gelişme görebilir miyiz? Ya da kamu ile derneğinizin yaptığı görüşmeler bu konuda devam ediyor mu?
Biz şimdi yıllar önce bu bahsettiğiniz çalışmayı hazırladık. Çok geniş kapsamlı bir çalışmaydı. Çünkü yüksek ÖTV'nin yol açtığı birçok zarar var. Yani birincisi vatandaş mobiliteye ulaşmakta güçlük çekiyor. Yani otomobil üzerindeki yüksek vergi sebebiyle fiyatlar yukarı çıkıyor. İkincisi yüksek vergiler sebebiyle araç parkımız yaşlanıyor bizim bir de biliyorsunuz. Çünkü nüfus büyük, mobilite ihtiyacı orada. Sıfır araca ulaşamayanlar ne yapıyor? İkinci el araç kullanıyorlar ve ortalama araç değişim periyodu açısından baktığınızda dünyadaki örneklere göre çok daha uzun yıllar kullanıyoruz bir otomobilleri. Yani şu an trafikte 40-50 yaşında seyreden araçlar var.
Bu nedenle bir çalışma yapalım istemiştik. Fakat öyle bir şey ki ÖTV'yi hani bugün sıfırlayalım derseniz çok teknik olarak mümkün görünmüyor. Neden? Birincisi kamunun orada ciddi bir vergi geliri kaybı olacak. İkincisi mevcut araç parkının değerini bir anda neredeyse yarı yarıya düşürmüş olacaksınız. Burada hem vatandaşın elindeki otomobil için geçerli hem de biliyorsunuz firmaların elindeki, işte kiralama firmalarının elindeki bütün bu otomobillerin emtia değerini yarı yarıya düşüreceksiniz. Çok ciddi sıkıntılar var. Böyle bir de tabii devletin az önce söylediğim gibi bugün böyle bir lüksü yok. Yani ben bu vergiden vazgeçeyim demez. Bunu nasıl yaparız diye bir çalışma yapmıştık. Dedik ki biz bunu otomobil gibi bizim için stratejik önemi olan bir sektörde daha fazla yatırım yapmak, çekmek için ülkeye kullanabilir miyiz? Bu da ne demek? İç pazarı biraz büyütmeniz gerekiyor ki bu pazar cazip geldiğinde işte o otomobil firmaları burada ilave fabrikalar açabiliyor ya da mevcut fabrikası olanlar ilave hat ve kapasite açarak daha fazla modeli üretebiliyor. Buradan ihraç ediyor. Bunu nasıl sağlarız? Bugünden yarına ÖTV'yi, vergileri sıfırlayamayacağımıza göre dedik ki bir yol haritası belirleyelim. Bu yol haritasını da önceden anons edelim. Diyelim ki biz mesela 10 yılda ya da 15 yılda işte bu ÖTV'yi işte %80'den alacağız. Her yıl 5'er puan indireceğiz. İşte 20'ye indireceğiz, 10'a indireceğiz. Bir gün belki sıfırlayacağız.
Yani kademeli bir aslında indirmeye göre.
Kademeli olarak yaparsak yönetilebilir hale gelir. Bunu yaptığımız zaman iç pazarda büyüyeceği için daha cazip gelecek yatırımcı açısından. Tabii başka şeylere de yol açacak. Bakın şu andaki yaşlı araç parkımızı biz ihraç edemiyoruz. Neden edemiyoruz? Çünkü çok pahalı. Yani 10 yaşında bir aracı bugün satın almaya kalktığınızda bunu ihraç etmeyi düşündüğünüz ülkede o aracın aynı fiyatı, hatta biraz daha ucuzuna sıfırı satılıyor zaten. Neden? Üstündeki bir vergi yükü var biliyorsunuz. Dolayısıyla bir araç gençleştirme operasyonu da yapamıyoruz. Bu ÖTV'nin birçok yükü olduğunu hep konuşuyoruz. Bundan dolayı karşısına bir şey koymanız lazım. Karşısı da şuydu: İç pazar büyürse, burada yatırımları arttırırsak çok ciddi bir ihracat gelirimiz olur. Hani vergiden olan kaybı ekonominin öbür bacağından, daha sağlıklı bacağından tahsil etmeye başlarsa ülke ekonomik olarak bunu kompanse eder demiştik. İşte KDV gelirleriyle de bir kısmını kompanse ederiz artan pazarla. Bu böyle bir çalışmaydı, sunmuştuk. Tabii üzerinde çok ciddi böyle çalışılması gereken, işte kamunun, sektörün, akademisyenlerin birlikte bakması gereken bir çalışma olduğunu düşünüyorum.
Sunumumuz o zaman beğenilmişti tabii teknik olarak çünkü bütün sorulara da cevap veren bir sunumdu. Ancak bugüne kadar bu konuda henüz sizin de dediğiniz gibi bir adım atılmış değil. Biz bunun gene takipçisi olacağız. Belki doğru bir zaman bekleniyor olabilir. Kamu bununla ilgili bir doğru bir zaman geldiğinde böyle bir düğmeye basarsa çok büyük bir hareket olacak. Çünkü tüm dünya diyeceksiniz ki biz 10 yıl içerisinde bu ülkede yılda 1 milyon adet satılan otomobil sayısını 2-2,5 milyon adede çıkaracağız.
Çıkabilir mi peki 2,5 milyona?
Rahat. Şimdi düşünebiliyorum, çıkar. Neden çıkmasın? Bugün 2 milyonluk bir aracın fiyatı ÖTV'si olmasa yaklaşık 800 bin lira. Şimdi bugün o 2 milyonluk araca ulaşan insan sayısını düşünün. 800 bin lira olduğunda ulaşabilecek insan sayısını düşünün.
O zaman yollardaki araçların segmenti de yükselebilir gibi bir şey ortaya çıkıyor.
İşte zaten o gençleştirme operasyonu dediğimiz şey o olacak. Yani mevcut o yaşlı araç parkında siz başka ülkelere, başka bölgelere buradan ihraç edebilirsiniz. Çünkü vatandaş yeni teknolojiye ulaşmış olacak, daha iyi otomobillere binmiş olacak, daha güvenli kullanacak, çevreye olan zararı azalacak, yakıt tüketimi azalacak. Bugün artık biliyorsunuz ortalamada hibrit, şarj edilebilir hibrit, elektrikli otomobiller, bunların devreye girdiği bir süreçte bu sirkülasyon araç parkını yeni teknolojiyle yenilememize de yardımcı olacak. Tabii ki bu bugünden yarına değil ama mesela bu 10 yıllık bir plan içerisinde çok ciddi bir fark yaratır diye düşünüyorum.
Şimdi tabii aradan geçen sürede bu açıklamayı siz 2022'de yapmışsınız. 2022 Kasım'dı yanlış hatırlamıyorsam. Sonrasında yeni yatırımlar gelmeye başladı. Çin'den bir yatırım geldi. Şimdi bir tanesinin daha geleceği konuşuluyor.
Evet.
Diğer taraftan pazar şimdi tarih rekor kırdı 2 sene üst üste. İşte 1.2 milyonu aştık. Aslında yani bu ÖTV işte ortadan kaldırılsa olacak dediğiniz her şey ÖTV kaldırılmadan olmuş gibi görünüyor. Belki pazar evet 2,5 milyon çıkmadı ama en azından tarihi yüksekliğe çıktı. Şimdi bütün bunları düşününce o zaman ÖTV'nin artık kalkması sanki hayal mi? Bunu mu anlamak lazım?
Şimdi şöyle, iki temel konuyu birbiriyle karıştırmamamız lazım diye düşünüyorum. Bir tanesi, biliyorsunuz bir pandemi sürecinden çıktık ve yaklaşık 2,5 yıl, 3 yıl aslında ürün bulunamamıştı. Yani bizim son 2 yıldır yaşadığımız yüksek satışta o geçmişten gelen karşılanamamış talebin de bir etkisi de var. Onu unutmamak lazım. Çin'den gelen yatırım konusu bunun tamamen dışında, biliyorsunuz alınan regülasyon kararlarıyla zaten Çin'den bir markanın gelip artık Türkiye'ye girmesi hayaldi. Tek şartı vardı, burada yatırım yapması. Zaten bu kararlar da böyle alındı. Bugün dünyada benzer kararlar alıyor. Avrupa'da da alınıyor mesela. Avrupa'da, Amerika'da alınıyor biliyorsunuz. Şimdi ya Türkiye pazarından vazgeçeceklerdi ya da gelip burada yatırım yapacaklardı. Nitekim ilk örneği geldi geçtiğimiz yıl biliyorsunuz. Birkaç benzer şekilde firma daha gelse, 2-3 fabrika daha kurulsa burada ortalama 5-6 bin çalışan demek, direkt çalışan, endirekt oraya işte servis ve hizmet verecekleri düşünürseniz, yan sanayinin katkısını düşünürseniz, burada üretilen otomobillerin işte önemli bölümünde Avrupa başta olmak üzere diğer ülkelere ihraç edileceğini düşünürseniz muhteşem bir görüntüye gideriz. Ama bu karar yani ÖTV ile bağlantılı olarak değil, yani özellikle de Çinli üreticilerle ilgili alınan bu tedbir kararlarıyla bağlantılı gelişti. Mutlaka devamı da gelecektir diye ümit ediyorum ben. Ama bugün son 2-3 yıldır yaşanan yüksek talebin, hani pandemiden de gelen bir birikmiş talebin etkisiyle ÖTV'nin artık düşmesine gerek kalmadı diye bakmak doğru değil. Çünkü neden? Yani yakında bu pazar daha bizim alıştığımız normallere de gelebilir. Bizim son 2 yılı çıkarırsanız geçmiş 10 yıllık ortalama 800 bin adettir zaten. Yani öyle 1 milyon 200 bin 2 sene satıldı diye Türkiye'de bu sorun ortadan kalktı gibi bir durum yok.
Ki 2019'da 500 binin altına indiği yılı görmüş olduk.
Tabii ben size 2001 krizini hatırlatayım. 120 bin adede düşmüştü. Yani bu çıkan pazar bir anda 500 bin lira, 600 bin lira Allah göstermesin diye bir sıkıntılı dönem olunca düşebilir. Yani bu yatırım gelmesi ÖTV'nin yüksek olması konusunu artık gündemden çıkarmıyor. Yatırımlar da bazı teşviklerle geliyor biliyorsunuz. Yani işte gümrük teşvikleriyle ya da ne bileyim bazı ÖTV teşvikleriyle geliyor. Bunlar normal seyrine geldiğinde, satış adetleri düştüğünde aslında gene aynı sorunu konuşuyor olacağız. Türkiye'de bugün 1000 kişiye düşen otomobil sayısı hala 200'lü adetlerde. Avrupa'da bu 500-600'lü adetlerde. Yani sokaktaki 10 kişiden 6'sının otomobili var Avrupa'da. Bizde sokaktaki 5 kişiden birinin otomobili var. Ama mobilite bir ihtiyaç. Yani bu artık kaçınılmaz. Düşünün bugün otomobilinizi biri gelip alsa, günün devamındaki işlerinizi nasıl yapacağınızı kara kara düşünmeye başlıyorsunuz. İşte bu anlamda ÖTV'nin yüksekliği konusunu gözümüzü kapayacağımız, nasıl olsa yatırım geliyor diye bakacağımız bir konu değil. Maalesef ÖTV yüksektir. Bütün dünyada en yüksek otomobilden <laughs> vergi alan ülke konumunu hala devam ettiriyoruz. Biz bu anlamda hala uzun vadeli bir planla da olsa ÖTV'nin bir masaya yatırılması gerektiğini düşünüyoruz. Sadece oranların yüksekliği değil, artık biçiminin de değiştirilmesi gerekiyor. Bakın hala biz motor hacmi konuşuyoruz ÖTV'de, baremlerde. Şimdi metodoloji tabii.
Yani biçim derken burada emisyona dayalı bir ÖTV'den bahsediyorsunuz.
Yani şöyle emisyona dayalı olabilir, farklı bir sistem olabilir ama dünyadaki gelişen teknolojileri tanımlayan bir metodoloji olması lazım. Artık motor hacmi yakında kalmayacak, konuşulmayacak yani.
Bizde motor hacmi araçların fiyatına göre şekillenen bir sistem şu an mevcut.
Evet, fiyat ve motor hacmi bu dünyada kalmadı bunu kullanan. Yani biz 30 sene önce bir şey dizayn etmişiz. Hala onu Eğip bükerek devam ediyoruz. İşte bir ihtiyaç doğunca bir madde daha ekliyoruz.
Peki bu konuda yani ÖTV'nin kaldırılması değil belki ama şekil değiştirmesi konusunda sizin somut bir öneriniz dernek olarak oldu mu?
Ya bununla da ilgili çalışmalarımız var. Yani bunu sürekli ilgili bakanlıklarla görüşüyoruz. Tabii yani konu öyle bir şey ki yani yakın gelecek, orta vadede gelecek teknolojinin de masaya konulması gerekiyor ve hani bunu bir kere değiştirdiğinizde bundan sonra artık bu mudur, budur denilecek bir sisteme geçilmesi gerekiyor. Bakın bu söylediğim ÖTV'nin azaltılmasından bağımsız bir konu. Yani ÖTV'nin azaltılmasını zaten savunuyoruz ama mevcut metodolojisi, formülasyonun değişmesi gerekiyor. Artık motor hacmi konuşmak tanımlamıyor. Bakın o denilen motor hacimlerinde tırnak içinde lüks diye tanımlanan birçok marka da var. Yani şimdi bakıyorsunuz bir tarafta en düşük baremden yararlanan lüks marka var. Öbür tarafta herhangi bir şey bir motor hacminden bir üst dilime geçiyor. 80'den gidiyorsunuz 150'ye fırlıyorsunuz yani bir anda. Yani küçücük farklarla.
Şimdi 1.6 litreye sahip işte Alman birçok lüks marka Türkiye'de araç satıyor.
Yani ben isim vermek de istemiyorum ama çok fazla var yani.
Ama Türkiye'de üretilen bazı, tabii isim vermiyorum ama Türkiye'de üretilen bazı ekonomik araçların da motor hacmi aynı ve ÖTV oranı da aynı.
Evet.
Yani aslında orada bir adaletsizlik de yaşanıyor.
Gibi yani.
Yani ekonomik araçlar da ÖTV'si de aynı ama lüks araçların da ÖTV'si motor hacmi düşük olduğu için gene aynı ÖTV oranına girebiliyor.
Bunu kastediyorum. Yani aynen. Bu nedenle artık önümüzde yani biz bir devrim yaşıyoruz şu anda otomotiv sektöründe. Bakın 100 yıllık bir devrim. İçten yanmalı motorları artık yavaş yavaş unuttuğumuz bir sürece giriyoruz. İşte hibritler devrede, hibritler, tam hibritler, yarı hibritler ya da hafif hibritler, şarj edilebilir hibritler başladı şimdi. Tam elektrikliler geldi. Şimdi bu dönüşüm gösteriyor ki önümüzdeki 5-10 yıl içerisinde biz başka bir dünyayı konuşuyor olacağız. Başka bir teknolojiyi kullanıyor olacağız. Hala motor hacmi şöyle olursa, fiyatı böyle olursa, bir altının altı mı üstü mü? Bu artık sıkışmaya başladı sistem ve o yüzden de sürekli bir madde daha ekleniyor ama o eklenen madde yani o kadar çok fazla teknoloji otomobil tipi var ki yani birini içine alıyor, birini dışarıda bırakıyor, tam tanımlayamıyor. Dünyada örnekleri çok fazla. Onların bir masaya yatırılması, bakılması lazım. Ve vatandaşın hepsi söylediğimiz şey şu. Yani mobiliteye ulaşmak da bu kadar zor olmaması lazım. Şu anda böyle hani dünyada insanların baktığınız zaman bir küçük eforla mobil olmayı başardığı bir ortamda artık bizim bunu biraz yumuşatmamız gerektiğini düşünüyorum.
Şimdi tabii ÖTV demişken Ali Bey, son 2 sene içinde aslında ÖTV'de bazı konularda güncelleme oldu biliyorsunuz. Özellikle elektrik araçlar konusunda dolaylı teşvik gibi bir gelişme ortaya çıktı.
Evet.
Yani %10 ÖTV'ye giren birçok model gördük.
Evet.
Pluginlerde yani şarj edilen hibritlerde de %30 ÖTV dilimi ortaya çıkarıldı ve bu sayede birçok modelin Türkiye'ye gelişinin de önü açıldı. Bütün bu gelişmeler peki pazardaki dengeleri sizce nasıl değiştirir? Yani önümüzdeki dönemde biz elektrik araç pazarının işte plug-in dediğimiz teknolojinin hızlı yükseleceği bir döneme girebilir miyiz? Girersek de buradaki ÖTV oranları yeniden bir güncelleme yaşayabilir mi?
Yani şimdi şöyle, tabii öncelikle neyi üretiyorsa üretici siz onu sunabiliyorsunuz. Bugün mesela dizel otomobil sunma şansınız var mı? Sunsanız vatandaş aslında alacak ama yok. Artık üretimi bitti diyebiliriz. Çok az tek tük bazı markaların modelleri devam ediyor. Yakında onlar da ortadan kalkacak. Çok yakın gelecekte içten yanmaları bitiriyor Avrupa biliyorsunuz. Yani en geç 2035'leri falan işaret ediyorlar. Eğer uzatma olmazsa. Şimdi bu gelen teknolojilerin desteklenmesi hep gerekmişti. Çünkü neden? Yeni teknolojiler biraz pahalıydı işte. Plug-in'ler, hibritler, işte bugün tam elektrikli araçlar. Vatandaşın ulaşabilmesi için devletin de teşvik etmesi hep gerekli. Birçok ülke bu yüzden yıllar içerisinde hibritler başta olmak üzere, sonra şimdi şarj edilen hibritler, tam elektrikler hep bazı teşvik uygulamalarıyla yerleşmiştir. Çünkü vatandaş ona ulaşmakta güçlük çekince tercih etmiyor. Yani siz ne kadar çevreci deseniz, ne kadar işte yakıt ekonomisi deseniz, ona benim gücüm yetmiyor dediği zaman işte orada devletin eli devreye giriyor ve teşviklerle, adı üstünde teşvik, yani daha yeni teknolojilere geçmeyi teşvik etmek amacıyla yapılıyor. Bugün geçiş süreci dediğimiz süreçte hibritler çok önemli bir bölümünü zaten bu yeni teknolojili araçlar dediğimiz o yani EV dediğimiz araçlarda, yeni enerjili araçlarda hibritler bayağı bir yer tutmaya başladı zaten. Pazarda artık oturdu. Şimdi dediğiniz gibi plug-in dediğimiz şarj edilebilir hibritler başladı. Tam elektrikliler başladı. İnsanlar yaşam tarzına göre bir karar vererek tercih yapıyor. Tabii ki bütçesine göre de. Şimdi tam hibritler başka bir fonksiyon sunuyor. Yani yakıtınızı koyduğunuz zaman hiç şarja ihtiyaç duymadan özgürce istediğiniz yere gidiyorsunuz. Araç kendi kendine arada şarj ederek ortalama yakıt tüketimini işte tam bir hibritse, yani hafif değilse yarı yarıya kadar şehir içi trafiğinde düşürebiliyor. Hafif hibritler de sanıyorum bir %10 düşürebiliyor. Ama tam hibritler artık vatandaş onu görmeye başladı. Eskiden o farkları bilmiyorlardı. Şimdi çok iyi biliyorlar. Mesela şarj edilebilir hibritler devreye girdi. Eğer haftada 2-3 kez şarj etme şansınız varsa böyle 2-3 saat, bugün artık şarj edilebilir hibritler size ortalama 70, 80, 90 kilometre kadar da menzil sunuyor. Yani birkaç gün o otomobille bir yerlere gidebiliyorsunuz. Hiç fosil yakıta geçmeden çok ciddi bir avantaj sunuyor. Yaşam tarzı uygun olanlar tam elektriklilere geçebiliyor. İşte evinde, iş yerinde şarj imkanı olanlar, çok sık şehir dışına gitmeyenler. Yani bu gösteriyor ki biz önümüzdeki ilk 10 yıl ve ikinci 10 yılda işte bu hibritler, şarj edilebilir hibritler ve tam elektrikler dünyasını yaşamaya başlayacağız. Zaten sonrasında da içten yanmalı motorların artık yavaş yavaş devreden çıkacağını düşünüyoruz. 2035, 2040. Ülkemizde bir miktar geriden gelebilir.
O konuda sanki markaların da taahhüdü erteleme gibi bir Haberleri geldi. Yani 2030 dendi en başta. Sonra Avrupa'da bunun ertelenmesi gündeme geldi. 2040 konuşulmaya başlandı. Orada şu anda en son güncel rakam ya da güncel hedef nedir?
Valla şu anda en son 3 yıllık ortalamalara dönme kararı çıktı Avrupa Komisyonu'ndan. Çünkü markalar o sert geçişi yönetirken zorlandılar. Çünkü istenilen seviyelere ulaşmak için yapılan yatırım otomobil fiyatlarına çok ciddi bir ek maliyet getiriyor. Tabii vatandaş o zaman ona ulaşamıyor. Elde edeceğiniz o küçücük bir karbondioksit avantajıyla araç üzerinde yarattığınız ek maliyete baktıkları zaman sanıyorum biraz haklı görüldü ki yani her yıllık değil de 3 yıllık ortalamalarla biraz nefes alınsın istendi. Biraz belki Avrupa bu konuda, Avrupa Komisyonu biraz böyle belki erken hareket etmiş de olabilir. Benim kişisel görüşüm 2035 hedefi zaten, hele bazı ülkeler 2030'u hedeflemişti. Yani her ülkede aynı olmayabilir. Bakın bugün Norveç'te filan zaten işte %60-70 oranında tam elektrikli otomobil satılıyor. O pazarlar buna daha uygun. Ama daha güneye indiğinizde Avrupa'da bugün işte İtalya bile hazır değil mesela bu teknolojiye direkt geçmek için.
Ya da örneğin Balkanlar çok hazır olmaması lazım.
Ya da Balkanlar, Doğu Avrupa'ya geldiğinizde bunlar hazır değil.
Evet.
Yani Türkiye'deki duruma çok yakın. Biz bazı Türkiye olarak bazı Balkan ülkelerinden daha ileri durumdayız. Yani altyapımızla tabii ki.
Son yıllar yatırımlar bayağı arttı.
Bu nedenle burada o geçişte sanıyorum yine hibritler biraz başı çekecektir. Şarj edilen hibritler, işte sonra tam elektrikler. Ben bu sıralamaya göre bir geçiş yaşarız diye düşünüyorum.
Anladım. Şimdi Türkiye'de tekrar rakamlara dönmek istiyorum. Grafiğimizi de arkada verdik. Mart ayında, özellikle Ocak-Mart ayında %6,5'luk bir daralma görmüşüz. Ama Mart ayına baktığımızda %6,4 büyüme gördük ve 117 bin pazar büyüklüğüne ulaştık. Yani 12 aylık aslında tempoya baktığımızda sanki geçen seneye yakalayabilecek bir tempodan bahsediyoruz. Sırf Mart ayına baktığımızda.
Evet.
Biz artık 1.2 milyona oturduk mu pazar olarak? Yani buraya tıkandık mı? Yoksa burada bir büyüme mevcut koşullarda siz bekliyor musunuz? Biraz öngörülerinizi alabilir miyiz? Yani 2025 için, 2026 için dernek olarak nasıl bir pazar büyüklüğü bekliyorsunuz?
Şimdi 1.2 milyona hani burada tıkandık mı dersek hani derler ya, Allah çarpar adamı yani. <laughs> Biz hiç hayatımızda görmedik. Son 2 yılda gördük 1.2 milyona dedi. Ondan önce dediğim gibi ortalama 800 binlerdeyiz. Hiç 1 milyon bile olmamışız. Bu az önce anlattığım 3 yıllık pandemi döneminin bir birikimi, artan nüfus, yaşlanan araç parkın etkisinin tamamında yaşadığımız bir şey, sonuç. Öncelikle bu yıl bir geçen yılı yakalayabilecek gibi pek görünmüyor. Yani pazar fena gitmiyor gene. Hani buna da şükür diyoruz ama yani pazar hızı bize sanki 1 milyon 100 bin adetleri gösteriyor gibi görünüyor. Hani bugünkü gibi giderse kalan 9 ay, işte ne bileyim global pazarlarda beklenmedik olumsuz bir durum olmazsa ya da Türkiye'de beklenmedik olumsuz bir ekonomik gelişme olmazsa şu andaki hız bize 1 milyon 100 bin veriyor. 1 milyon 200 bin vermiyor.
1 milyon 200 binlerin üzerine geçmek için işte bizim birkaç şey yapmamız lazım. Bir tanesi en kötüsü yapacağımız şu ÖTV baremlerini bir güncellemek lazım. Yeniden o %45, 50, 60, 70 bandına düşen otomobilleri yerine bir getirmek lazım. Orada bir nefes aldırmak lazım. İkincisi biliyorsunuz kredi kısıtlamalarımız var BDDK'nın. Bunların sadece güncellenmesi değil, hatta biraz daha rahatlatılması lazım. Şu anda işte otomobilin %20'sine kadar bir kredi alıyorsunuz. Onun da bir işte ödeme kısıtı var. Belli bir dönemin ötesinde bir plan olmuyor. Maliyetler yüksek şu anda baktığınız zaman %5'in altına pek 4'ün 5'in altına düşemiyor oradaki kredi büyüklüğü şeyi oranı. Bunların biraz düzelmesi gerekiyor. Bunlar düzelirse biz biraz daha böyle o 1 milyon 200 binleri yakalarız. Biraz belki geçme ihtimalimiz olabilir diye düşünüyorum. Ama öyle 1,5 milyona gider miyiz falan gibi şeyleri konuşacaksak o zaman derim ki size ÖTV'yi bir daha baştan yazmamız lazım.
Bir sistem değişikliği lazım ona.
Evet, o sistem değişikliği olmadan artık bu 1,2 milyon bizim bir daha hangi yıl görürüz onu da bilmiyorum ama bizim için şey hep yani bir zamanlar ne güzeldi, 1-2 yıl 1 milyon 200 bin satmıştık diyebileceğimiz yıllar olur gibi. Ama alt taraftan da hani kötüsüne baktığımızda da artık 1 milyon adetlerin altına da çok düşmememiz gerekiyor pazar olarak. Yani çok kötü bir gelişme olmazsa da düşmeyiz diye düşünüyorum. Yani şu anda bundan sonraki seyirde o 1 milyon, 1 milyon 100 bin, biraz zorlarsak 1-200 iyi durumlar olursa, az önce bahsettiğim önlemleri alınırsa oralarda dolaşan bir pazar seyri olur diye düşünüyorum. Bu yıl spesifik konuşursak şimdilik öngörümüz 1 milyon 100 binler gibi görünüyor.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Yine çok kıymetli açıklama yaptınız.
Çok sağ olun.
Bugün ODMD Başkanı Ali Haydar Bozkurt bizimle birlikteydi. Pazarı konuştuk, pazarın geleceğini konuştuk. Şimdi ufak bir araya gidiyoruz. Aradan sonra yarışlarda devam edeceğiz.